BusinessHT Dijital yayınlarından herkese günaydınlar. Ben Ece Maat, yanımda bloomberght araştırma analisti Doktor Vahap Taştan var. Vahap, hoş geldin.
Hoş bulduk Ece.
Şimdi aslında hem içeride hem dışarıda hem veri akışı hem haber akışı çok yoğun. Küreselden şöyle bir toparlamaya başlayalım dilersen. Bugün itibariyle aslında Trump tarifeleri bugünden itibaren uygulanmaya başlıyor.
Hı hı.
Orada bir Çin tarafında %10'dan %20'ye çıkma durumu söz konusu. Bir yandan Çin'den karşı hamle de geldi. Bu tarafın tabii etkileri ne olacak merak konusu. Bir yandan da biz bu süreçte tabii euro dolar paritesinde Ki değişikliği takip ediyoruz. ABD 10 yıllıklarıyla Almanya 10 yıllıklarını senin de karşılaştırdığın bir grafiğin var. Daha iyi aslında incelemek adına.
Tabii yani bundan bir ay önce hani Trump tarifeleri açıkladı ve dedi ki Mart'a kadar süre. Mart ayına kadar, Mart başına kadar ki yani zaten bu günlere denk geliyor. Belki ülkelerle bir görüşme yapar, bir pazarlık olur. Belki ülkelerde bir geri adım gelirse Amerika'da belki tarifeleri erteler gibi bir iyimserlik oluşmuştu. Ama geldiğimiz noktada biliyorsun tam tersi misillemelerin gelmesi beklentisi var. Meksika'dan, Kanada'dan, hatta Çin'den gelen açıklamalar bu yönde. O yüzden piyasa aslına bakarsan Mart ayına biraz mutsuz uyandı.
Hı hı.
Amerika'da tahvil faizleri geriliyor. Birazdan Eurolar paritesine de geleceğim. Tabii enflasyon düşüyor mu dersen hayır. Enflasyonda belki bir iki aylık bir baz etkisi kaynaklı bir gerileme göreceğiz ama sonrasında tekrardan enflasyonda bir yukarı eğilim göreceğiz ve Fed'in hedeflerinden uzaklaşılacak. O zaman tahviller neye düşüyor dersen büyük ölçüde büyüme endişesinden kaynaklı aslına bakarsan. Yani ISM verisinde de aslında detayları var. Ama bunun geldiği bir nokta Amerika'da tahvil faizleri düşerken Alman faizleri ve Fransız faizleri üzerinde de hali hazırda işte biliyorsun Almanya'da seçim dönemini tamamladık. Fransa'da bütçe krizi vardı. Onların yarattığı da bir baskı vardı. Euro'yu baskılayan ana etkenlerden biri, 1.02'lere doğru getiren ana gerekçelerden biri buydu. Geldiğimiz yerde şimdi Amerikan tahvilleri faizleri düşünce ABD Almanya 2 yıllık faiz farkı 2 puanın altına geriledi. Bu haftalık grafik olduğu için şu an 2'lerde gösteriyor ama cari rakam 2'nin altına düştü.
Hı hı hı.
Bu da dikkat edersen paritede 1.05'leri getirdi. Şimdi iki tane önemli direnç var. Yani 1.0450'ler ki şuralardan geçiyor ve hani nereden baksan 1.05'ler önemli bir direnç bölgesi oldu. Parite artık buraları zorluyor. Bu spreadin düşmesi ki büyük ölçüde Amerikan tahvillerindeki hareketle olduğunu söyleyebilirim. Gerçi Fransız faizleri, Alman faizleri de yine bir hareketleniyor ama daha çok Amerika kaynaklı olacak gibi duruyor. Paritede yavaş yavaş 1.05'lerin üzerine geçme eğilimi karşımıza çıkabilir. Opsiyon piyasası da şu an grafikte yok ama opsiyon piyasasındaki hareketlenme de şu an kısa vadede Euro'yu destekliyor. Önemli bir trend başlangıcı. Eylül'den bu yana ki 1.12'lerden geldik Ece.
Evet.
1.12'lerden hızlı bir şekilde 1.02'lere kadar geldik. 1.12'lerden geldiğimiz yerde bir trend oluştu ve artık o trendin üzerine geçme eğilimi var. Ne zaman teyit edeceğiz? 1.05'lerin üzerine geçtiğimiz anda teknik olarak da bir teyit etmiş bulunacağız gibi. Amerika'da öncü göstergeler de ki ISM bunlardan biri.
Hı hı.
Ticaret savaşının ekonomi üzerinde olası etkilerine ilişkin şimdiden sinyal veriyor.
Şimdi oraya bakalım o zaman.
Hı hı.
Sen de çünkü ISM tarafına dikkat çektin. Orada da şimdi bir yandan enflasyonist baskılar diyoruz.
Hı hı.
Hani o tarafta enflasyon ABD tarafında bu tarifelerin etkisi merak konusu. Bir taraftan da büyüme nasıl etkilenecek? Orada ISM verisi de çok pozitif gelmedi açıkçası. Yani 50'nin üzerinde olmasına rağmen sen detayları paylaşırsın ama burada da hani belki de şu soru işareti de beraberinde geliyor.
Hı hı.
Bundan sonra Fed'in politikasında neyi önceliklendireceğine dair aslında var.
Grafik biraz karmaşık gelebilir. Önce onu söyleyeyim ama tek tek baktığımız zaman aslında biraz daha açıklayıcı olacak.
Hı hı.
En üstte imalat sektörü ISM verisi var. Dikkat edersen 2022'den başlattığım grafiği 2022, 2023, 2024 yani 3 yılın üzerinde bir seriden bahsediyorum. Ve 2023 itibariyle dikkat edersen genel olarak ISM 50'nin altında. Yani imalat sektörüne ilişkin çok iyi bir sinyal vermiyor. Aslında son 2 ay, yani işte 2025'in son geride bıraktığımız 2 ayında yükseliş var. 50'nin üzerinde. Ama ticaret savaşı korkusunun en büyük yansıması nerede dersen imalat sektörü enflasyonunda. Pandemiden sonrasında da tedarik zincirindeki kırılma imalat sektöründe fiyatları çok fazla yukarı çekmişti. Şimdi benzer bir görüntü burada da var. 62.4 gibi bir rakam var. Burada şu anda 12.4 görünüyor ama ona 50'ye ben endekslediğim için öyle. Aslında rakamın kendisi 62.4 ve imalat sektöründe fiyatların çok hızlı yükseldiğini bize gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi bu ticaret savaşının korkusunun en büyük yansımalarından biri. Biri de aslına bakarsan yeni siparişlerin daralmış olması. 2024'de iyi kapattık, 2025'e iyi başladık ama çok iyi devam etmediğini gördüğümü söyleyeyim. Bir de tabii ki imalat sektöründeki istihdam. İstihdam zaten genelde hizmet ağırlıklı gidiyor Amerika'da ama imalat sektörünün katkısı ne dersen tam tersi imalat sektöründe işten çıkarmalara işaret ediyor. Bu da hem ticaret savaşı yansımasının ana etkisini burada görüyorum ki enflasyon burada bence en büyük etkenlerden, en büyük sonuçlardan biri.
Hı hı.
Tabii bir taraftan da imalat sektöründe yeni siparişler şu anda zayıf seyrediyor.
Peki yurt dışında hal böyleyken içeriye de birazcık konuşalım.
Hı hı.
İçeride tabii ki yurt dışının etkilerini takip etmeye devam ediyoruz ama bir yandan da önemli bilançolar açıklanıyor ki bugüne baktığımızda aslında çok fazla konuşulacak bilanço var ama belki ondan dikkat çekenlerden böyle not paylaşırsın.
Hı hı.
Onun dışında Borsa İstanbul nasıl etkileniyor diye baktığımızda hala 10.000'in altında olduğumuzu görüyoruz. Detaylarda neler var?
Dün çok fazla bilanço geldi.
Evet.
100'e yakın bilanço var ama henüz tamamı gelmedi.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta salı günü sanıyorum artık son bilançolar gelecek tarihi itibariyle. Dün önemli bir direnç seviyesinden gördük. Döndük, alçalan direnç çizgisinden döndük ki 10 binleri henüz aşamamış bir Borsa İstanbul Yüz Endeksi var.
Bugünün en çok hareketli hisseleri tam da aslında bilançolarını açıklayan, yani finansallarını açıklayan şirketler. Detaylarına bakacağım ama buna rağmen, yani son yükselişe rağmen Borsa İstanbul'daki şirketlerin çoğu, yaklaşık %60'ı hala uzun vadeli ortalamasının altında.
Hı hı.
Finansalların sonuçlarına tabii tek tek bakmayacağım ama genel bir rakam çıkardığımda şunu söyleyeyim. Şu ana kadar 12 aylık finansallarını açıklayan şirketlerin yarısına yakını net borç FAVÖK çarpanının yükseldiğini gördüm. Ne demek bu? Aslında şirketler faaliyet karından daha fazla bir borç yüküne katlanmışlar 2024 yılında ve bunlar artmış. Yani bu oranın arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu çok sağlıklı, istediğimiz bir aslında yükseliş değil. Yani şirketlerin borçluluğunun artması çok istediğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü 2024'te faizler yüksek. Bu biraz borçluluğu artırıyor. Şirketlerin finansal giderlerinin net kar üzerindeki baskısını artırıyor. Ama bir taraftan da FAVÖK'ler geriliyor. Yani şirketin kendi faaliyetinden elde ettiği kar.
Kâr.
Buradan neyi çıkardım? Faizi çıkardım, vergiyi çıkardım, amortismanı çıkardım.
Amortismanı çıkardı.
Aslında FAVÖK bildiğimiz şirketin kendi faaliyetinden elde ettiği kar olarak düşünebilirsin. Peki kaç şirket FAVÖK'ünü artırmış, kaç şirket net karını artırmış diye baktığında orada da neredeyse yarı yarıya bir görüntü söz konusu. Hemen Sabancı Holding'e geleceğim. O tarafta da aslında yani hani holdingin bünyesinde biliyorsun bankadan çimentosuna, sigortadan işte hani lastik güçlendirmeye kadar neredeyse her segmentte şey var, iş var. Bankacılık tarafının FAVÖK'e katkısı negatif oldu. Orada en büyük daralma aslına bakarsan oradan geliyor. Ama yine detaylara şöyle baktığımda tek seferlik giderleri çıkaracak olursam beklentiyi kısmen karşılamadı. Ama 2024-2029 hedeflerini konuşacak olursam da orada biraz daha iyimser bir görüntü var. Şöyle ben detaylara bakacak olursam FAVÖK bazında bakayım istersen. Şu anda bankacılık sektörünün FAVÖK'e katkısı yaklaşık %60 gerileme şeklinde 2023 yılıyla yıllık olarak karşılaştırdığımda banka dışı tarafta da %41'lik %42'lik bir FAVÖK gerilemesi söz konusu. Yine detaylarına inecek olursam malzeme teknolojileri dediğimiz segmentte daha çok çimento ağırlığı var. Orada %20'lik bir gerileme görüyorum ki çimento sektörü 9 aylıklarda iyi geldi ama 12 aylıklarda çimento sektöründeki fiyatlar enflasyonun altında bir artış gösterdiği için marjların biraz baskılandığını gördük. Yine bankacılık sektörünü çok fazla konuştuk. Son çeyrek hafif bir toparlanma var ama özellikle 3. çeyrek net faiz marjının çok daraldığı, öz kaynak karlılıklarının çok gerilediği bir dönem oldu. Sigorta sektörü kuvvetli geçti. Yani 9 aylıklarda da 12 aylıklarda da prim üretimleri tarafında da ben sigorta sektörünü hani Borsa İstanbul'dan neden pozitif ayrıştığının arkasında daha çok bilanço performansı söz konusu. Enerji sektörü de soracak olursan, ha bu arada sigorta sektörü şu anda holding içerisinde FAVÖK'ünün artıran herhalde tek sektör içerisinde yer alıyor.
Tek.
Yine Enerji sektörüne bakacak olursak da spot elektrik fiyatları beklenildiği kadar artış göstermedi. Bu da enerji sektörünün genelinde bir baskı yarattı ama holding içerisinde yine Enerjisa üretimin hedeflerine baktığında işte 2026'ya kadar 5000 megawata kadar çıkarılması bekleniyor. Yeni bir enerji payının %60'a kadar çıkarılması yine hedefi söz konusu. Bu taraflarıyla baktığımda net kar belki beklentilerin altında kaldı ama büyük ölçüde de fiyatlandı. Yani hani Sabancı Holding hissesi üzerinde büyük ölçüde fiyatlandığını düşünürsek hani piyasa tepkisi de o yüzden bugün biraz daha o kadar negatif değil. Daha zaman zaman tepki alımlarında geldiğini söyleyebilirim. Çok fazla bilanço var, çok detayına giremeyeceğim ama genel olarak resim bu şekilde.
Hı hı. Vahap, çok teşekkürler detaylar, ayrıntılar için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.